Merhaba arkadaşlar. Bu sefer de karşınızda kendim için ördüğüm eldiven için karşınızdayım. Siz de bu güzel eldiveni benimle birlikte yapmak isterseniz buyurun başlayalım. YouTube'dan beni takip edenler bilirler. Bir önceki videomda kızım için ördüğüm eldiveni paylaşmıştım. Aynı onun mantığında bir lastik öreceğiz ama yine ben size birlikte göstereceğim. Şöyle bir ipim var. Yine koton ip. Gördüğünüz gibi kahverengi renginde ama normal koton iplerden kalın. Şu şekilde. Markasını söylemek istemiyorum reklama girmesin diye. Onun dışında tığım da 3,5 numara tığ. Şurası silinmiş ama 3,5 numara kullanıyorum. Şimdi birlikte zincir çekerek başlayalım örmeye. Şöyle bir başlangıç zincir çekiyorum, sıkılaştırıyorum. Daha sonra saymaya başlıyorum. 13 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 13 tane zincirimi çektim. Normalde bu 13. zincirim dönme zincirim olacağı için ona karışmıyorum. Onun yanındaki ilmeğimin içerisinden sık iğne yaparak başlıyorum. 12 tane sık iğnem olacak. Üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü yaptım. Beşinci şu kısımlarına sık iğne yaparak başlangıç noktasına gelelim. İki tane sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Şimdi bu sırayı nasıl yaptığımı sorarsanız ben kendi bileğime göre şu şekilde tutarak ölçüsünü, zincirini belirledim arkadaşlar. Ne kadar uzun istiyorsam ona göre zincir çektim. Şu kısma tutarak ona göre belirledim. Sizler de bilekliğinizin durumuna göre sayısını azaltıp arttırabilirsiniz. Bir de ipinizin inceliğine göre de arttırıp azaltabilirsiniz. Bileğinize göre hesap yaparak. Bir zincir çekiyorum. Döneceğim. Ama ondan önce şu ipimi yukarı almak istiyorum. Gizleyerek gitmek için. Şimdi döndüm. Hemen ilmeğimin arka kısmından tekli olarak alıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Şu kısımda gördüğünüz gibi şöyle tuttuğumda şu arka kısmına batarak ilerliyorum.
Bu bileklik kısmımızdaki lastik kısmı bu model olacak arkadaşlar. 25 sıra bu modelden yapacağız. Yine onun uzunluğu da bilekliğime göre belirledim. Enini yani kalınlığını şu şekilde batarak ilerliyoruz. Bu şekilde zincir çekip tekrar dönüyorum ve üst sıraya tekrar batıyorum arkadaşlar. Ve aynı model yaparak ilerliyorum. 3. sıradayım ve dediğim gibi 25 sıra yapıyorum. Sizler de bilekliğinizin kalınlığına göre bu sırayı arttırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle saydığımda 25 sıra örmüş oldum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye saydığımda 25 sıra sık iğne yöntemiyle lastik yaptım. Şimdi burada birleştirmeyi göstereceğim. Onun için şu şekilde çevirdiğimde tığımı çıkarıyorum ve şöyle tutuyorum. Hemen tığımı ilk ilmeğin içerisinden geçirip buradaki de ipimi çektirerek burada bir şöyle bir sık iğne yapıyorum. Hemen sıradaki ilmeğim ve diğer tarafın üstündeki kısımla sık iğne yapıyorum. İlmeğimin içerisinden batırıyorum sıradaki şuradaki V'li kısmın arka kısmına tığımı geçirip sık iğne yapıyorum. Birleştirmemi bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde yaptığımda diğer tarafta iz belli olmuyor. Birleştirme izi belli olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde devam ederek sıra sonuna kadar yapıyorum. Şu şekilde sık iğne ile birleştirdim. İç tarafı bu şekil gözüküyor. Şuradan şöyle biraz açılmasın diye ipimi çektirip şimdi bunu ters çevireceğim. Ters çevirdiğimde de bakın arkadaşlar, şuradaki kısım diğerleriyle aynı oldu. Yani birleştirdiğim kısım belli olmadı. Şöyle bir lastik kısmı olmuş oldu eldivenimin ve bilekliğime göre de ben şöyle bilekliğime göre yaptım. Dediğim gibi tam oldu.
Ölçüsünü ona göre belirledim. Şimdi buradan devam ediyoruz. Model kısmına geçiyorum. İlk olarak 4 zincir çekerek başlıyorum. 1, 2, 3, 4. Hemen dibine ikili trabzan olarak batıyorum. Sonrasında ipimi doladım tığıma ve şu kısımları kullanacağım arkadaşlar. Şuradaki ara kısımları kullanacağım ve oranın tepesine batacağım. Şuradaki tepe kısımlarına batacağız. Şuradaki boşluk tepe kısımlarına batarak ilerleyeceğiz. Tığım, ipimi doladım tığıma ve hemen dediğim gibi şuradaki tepe noktasına batarak ikili trabzanımı yaptım. 2 zincir çektim. Tekrar aynı yere ikili trabzanımı yaptım. Doladım. Yine bu şuradaki kısmın tepe noktasına battım. 2 zincir ve tekrar ikili trabzan. Modelim bu sıra aynısı. İkinci sırada aynı model yapacağız. Yine şöyle göstereyim. Modelimiz birinci sıramız bu. Başlangıç noktasına gelip döneyim. Arkadaşlar ilk sırayı bitirdim. Hemen ilk sırada şöyle şu kısma zincir çekerek ilk başladığım kısmın içerisinden ipimi şöyle geçirip kaydırarak birleştirme yapıyorum. Ve zincir çekiyorum tekrar 4 tane. Bu şekilde aynı yere bir daha batıyorum ve ikili trabzanımı yaptım. Tığımı, ipimi doladım ve şu boşluğa yine V'li modelimi yapıyorum. Tekrar aynı, yine boşluğa iki zincir ve yine aynı boşluğa ikili trabzan. Bu sırayı da bu şekil yapacağım. Şu kısımda şu V'li modelden 13 tane oldu arkadaşlar. Şöyle saydığımda şu V'li modelden 13 tane oldu benimkisi. Bu şekilde bu sırayı da yapalım. Yine ikinci sırayı şu şekilde içine batarak kaydırarak birleştirdim. 1 2 zincir çekiyorum bu sefer, çünkü şimdi şu kısımdaki modelimi yaptım. Sıradaki farklı olan bu modelime geldi sıra. Onu da nasıl yaptığımı hemen gösteriyorum. Buraya bir aynı ilmeğin içerisine iki zincir çekmiştim. Sonrasında ikili trabzan yapıyorum. 1 2 zincir çekiyorum ve aynı ilmeğin içerisine tekrar ikili Ama kapamıyorum. Tekrar başına doluyorum. Tekrar iki tane kısmını alıyorum. İlmeğimde 3 tane kalıyor ve üçünü birlikte çekiyorum. Hemen şimdi bu şu V'li modelimin ortasına geçeceğim. Hemen ipimi doluyorum. Tekrar göstereceğim çünkü bu modeli. Doluyorum. Buradaki ilmeğimin içerisine battım. İki tanesini bu şekilde aldım. Tığımda iki tane kaldı. Tekrar ipimi doladım. Tekrar battım. Yine iki tane aldım. Ve bu sefer 3 tane ilmeğim kaldı ve üçünü birlikte topluyorum. 1, 2 zincir çekiyorum ve aynı ilmeğin içerisine tekrar batacağım ve iki tanesini aldım, ikisi kaldı. Tekrar batıyorum. İki tanesini aldım. Bu sefer ilmeğim de 3 oldu. Ve üçünü birlikte çektim. İpimi doladım. Yine aynı modeli yapmak için diğer ilmeğin içerisine geçtim. Üçünü birlikte topladım. 1, 2 zincir. Tekrar ilmeğimin içerisine batıyorum. Tekrar ikisini alıyorum ve üçünü birlikte alıyorum. Bu şekilde de iki sıra daha örüyorum. Bu şekilde bir model oldu arkadaşlar. Bu modeli örüyorum. Arkasından tekrar aynı modeli bir daha örüp dönüyorum. Yine birleştirmesini göstereyim. Şu şekilde kaydırma yaparak birleştirdikten sonra bir daha şu ilmeğin içerisine kaydırma yapıyorum arkadaşlar. 1, 2 zincir çektim. Tekrar modelimi kurmaya başladım. Bu kısmı da göstermek istedim nasıl birleştirdiğimi. Şöyle yine birleştirme kısmına geldim. İki model yaptım. Şu modelden iki sıra yapmış oldum. Tekrar kaydırarak boşluğa geldim. Şimdi yine iki zincir çekiyorum. Buraya modelimi kuruyorum. Şimdi bu sıradaki farklı yapacağımız işlem ise şurada 1, 2, 3 tane örmeden şunun içerisinden şu şekilde örerek şurada parmak kısmına bırakacağız. Şimdi örerken daha net anlaşılacaktır. Hemen gösteriyorum. O kısma gelene kadar modelimizi yapalım yine.
Şu şekilde arada 1, 2, 3, 3 tane model kalmış oldu. Normalde buraya kadar ilerliyordum. İlerlemedim. 3 model arada bıraktım ve bu sefer şuradan başladığım noktadan yine kaydırarak birleştireceğim. Bakın 1, 2, 3 model parmak için kalmış oldu ve birleştirdim. Tekrar içerisine kaydırarak geldim. 2 zincirle yine modelimi kurup devam ediyorum. 1, 2 zincir ve aynı ilmeğin içerisine batıyorum. Üçünü birlikte çektirdim. Yani bu şekilde modelimizi aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şu kısmı halletmiş olduk. 1, 2, 3 sıra daha aynı modelden yapmış olacağız. Bu şekilde buraya gelince buradan yine birleştirerek ilerleyeceğiz. Devam edelim. 1, 2, 3 sırada parmak boşluğumuzu bıraktıktan sonra yapmış oldum. Hemen şuradaki kısımla kaydırarak birleştiriyorum ve artık model yapmayacağım. Burada bu sıra sık iğne yapacağım. Bir sıra şöyle bir zincir çektim. Hemen şuradaki boşluğa batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Hemen şuradaki ilmeğimin tepesindeki boşluğa batıyorum. Sıradaki boşluğa batıyorum. Sık iğne yapıyorum ve şuradaki orta boşluğa sadece bir tane sık iğne yapıp yine sıradaki ilmeklerin içerisinden devam ediyorum. Şu şekilde sık iğnelerime başlangıç noktama kadar devam ediyorum. Ortadaki yere bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Sık iğne kısmını bitirdim. Hemen şuradan yine kaydırarak birleştirdim ve bir zincir çekip şu uçta yaptığım modeli yapacağız. Bir zincir çektim. Sıradaki ilmeğimin içerisinden kaydırma yaptım. Bir zincir kaydırma, bir zincir kaydırma. Bu şekilde ağız kısmının tümünü yapacağız.
Bu şekilde. Böyle bir zincir çekerek başlangıç noktama geldim. İpimi artık kestim. Sonrasında şuradaki kısımla birleştirip diğer tarafa alacağım. Artık burada şöyle tığla yürüterek ipimi gizleyeceğim. Evet, şöyle ağız kısmına yapmış olduk. Şimdi aynı şeyi şurada yaptığım işlemi burada yapacağım. Şu kısımdan şöyle ipimi geçirdim. Şöyle bir çevireyim. Sık iğne yaptım ve ilmeğimin içerisinden sık iğne, şuradaki boşluktan sık iğne, şu boşluktan bu şekilde bir sık iğne sırası yapacağız. Şu kısmı da yaptıktan sonra sık iğnemizi diğer kısımdan birleştireceğiz. İlk yaptığım sık iğnenin içerisinden şu şekilde kaydırarak birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki ilmeğin içerisine kaydırıyorum. Bir zincir kaydırma. Bir zincir kaydırma. Bu şekilde de bu ucu parmak kısmını bitirmiş oluyorum. Böyle. Bu şekilde ipimin sonuna geldim zaten arkadaşlar ve başladığım noktaya da geldim. Şöyle arka tarafı alarak ipimi şuralardan gizleyerek kesebilirim.
Evet arkadaşlar, gayet şık, güzel bir eldiven oldu. Bu sefer bu eldiveni kendime ördüğümü söylemiştim. Yetişkinler için güzel bir model oldu. Şöyle takarak da göstereyim. Gayet kalın bir ip olduğu için sıcak tutacağını da düşünüyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kullandığım ip 100 gramlık bir ipti. Yaklaşık bir 60-70 gramını kullandık. Bir yumak ip tam olarak bitmedi. Bu şekilde arkadaşlar, ben eldiveni çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Lütfen yaptığınızda yorumlar kısmına belirtin. Yine sormak istediğiniz her türlü soruyu sorabilirsiniz. Görüşürüz. Hoşça kalın.